Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tığ işi, ajurlu çok güzel bir model paylaşacağım, yapacağız birlikte İnşallah. Ben çok beğendim. Çok kolay, çok hoşuma gitti. Hemen sizlere de anlatmayı düşündüm ve birlikte yapalım istedim. Model gerçekten şahane duruyor. Bunu angora iplerle çok güzel yelekler, hırkalar, şala bile uygulayabilirsiniz. Her şey yapabilirsiniz. Çok kolay, çok gösterişli, harika bir model. Ajurlu olması da ayrıca bir hoşuma gitti. Evimde şöyle bir yün vardı ama yine maalesef <clears throat> kaybolmuş. O kadar ip oluyor ki bazen hepsi birbirine karışıyor. Hangisi hangisi ben de bilemiyorum. Malum sürekli video çekildiği için ip de fazla. Ama bu bir patiklik ip. Bu her markanınki aşağı yukarı aynı zaten. Bununla yapacağım şimdi. Şöyle şu kısmını anlatacağım size. <clears throat> Ben şöyle yanlara şu şekilde bordür koydum. Siz bunu yelek vesaire de düşünürseniz daha farklı bir şekilde <clears throat> ayarlayabilirsiniz. Şimdi o iki tanesi için tam 21 tane trabzana ihtiyacım var. Şöyle zincirimi çekiyorum. Ne yapacaksam onun uzunluğunca. Daha sonra 1, 2, 3 şöyle geri dönüp dördüncüye batıp hemen ikili trabzanla modelime başlıyorum. İkili trabzan yapacağım. 21 adet. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, şu 21. 21 tane ikili trabzanımı oluşturdum arkadaşlar. 1, 2, 3 tane zincir çekip çeviriyorum. Dip kısmına değil bir önüne batarak ikili trabzan yaptım. Hemen onun önüne batarak bir trabzan daha yaptım. Bu köşeleri ben 4'e tamamladım.
Şöyle 4'ten itibaren artık normal rutinimize gireceğiz. Şimdi burada ben 1, 2, 3 tane zincir çektim. Şöyle tepeye bir kez sardım. Hemen şu dip kısma şöyle tepeye 2 alarak iki kez sararak hemen devamındaki trabzan tepesine batıp 2, 2 çıkardım ve son ikimi tığımda bıraktım. İki kez sardım arkadaşlar yine tığıma. Bir atladım ikinciye, 2, 2 çıkardım ve birini tığımda bıraktım. İki kez sardım tekrar. Bir atladım, bir ikinciye battım. Şu şekilde tığımın üzerinde tam 4 tane trabzan oldu. Bunu tek seferde çıkardım tığımdan. 1, 2, 3 zincir çektim, tekrar tepeye bir aldım. Hemen şunun devamındakine battım. Normal ikili trabzan yaptım. Tepeye bir aldım. Devam eden trabzan üzerine battım. İkinci trabzanımı. Bu da üçüncü trabzanım. Şimdi sadece yanlarda 4 tane koydum. Şu aralara ben 3 tane koydum. Dileyen bunu da 4'e çıkartabilir arkadaşlar. Bu tamamen size kalmış. Ben aralara 3 yaptım. Şuraları 4 yaptım. Bakın. Eğer devam edecekseniz şuralara hep 3. Sadece bitiş ve başlangıç 4. Bunu bu şekilde 3 3 3 devam edebilirsiniz normalde. 3 zincir çektim. Hemen bir önüne battım. Pardon, iki kez sardım tığıma. 2 2 çıkardım. Tekrar iki kez sardım. Bir atladım. Bir ikinciye batıp şöyle çıkardım. Tekrar iki kez sardım. Bir atladım. Tek seferde hepsini çıkardım arkadaşlar. 1 2 3 zincir çektim. Hemen devamındaki trabzan tepesine battım. İkili trabzan yaptım. 2, şu üçüncü ikili trabzanım. Şu da dördüncü ikili trabzanım. Dediğim gibi başlangıç ve sonlara ben başa ve sona dörder tane ikili trabzan yapıyorum.
3 tane zincir çekip çeviriyorum. Dip kısmına değil bir önüne batarak tekrar buraya 4 trabzana tamamlıyoruz. 2, 3, tepedeki çektiğim zincirle birlikte burası 4 oldu. 2 kez sardım. İlmek çekmiyorum, zincir çekmiyorum. 2 kez sardım. Tam ortaya gelen kısma battım. 2 2 yükseldim. Üçüncü de çıkardım. Bir zincir çektim. 2 kez sardım. Aynı yere bir kez daha battım. 2 2 2 3 seferde bitirdim. Bir zincir çektim. Tığımı iki kez daha sardım. Aynı noktaya tekrar 2 2 2 tığımdan çıkardım. Tepeye bir aldım. Hiç zincir çekmeden şu 3 tane trabzanımın üzerine tekrar aynı şekilde 3 tane trabzan yaptım. Şöyle bakın. Umarım algılayabiliyorsunuzdur. Şöyle. Sanırım anlaşılıyor. 2 kez sardım. 2 2 2 çıkardım. Bir zincir çektim. 2 kez sardım. Aynı işlemi yapıyorum yine. Bir zincir, iki kez sarıyorum. 3 seferde çıkarıyorum. 2 2. Tepeye normal bir tane aldım. 4 tane sona yine trabzanımı yapıp bu sırayı da bu şekilde bitiriyorum arkadaşlar. 1 2 3 zincir çektim, çevirdim. Tepeye bir aldım. Tekrar buraya 4 tane trabzanımı yapıyorum. Tepeye bir aldım. Hemen şuradaki trabzan tepesine bir trabzanımı yapıyorum. Tepeye bir alıyorum. Bir zincir çektiğim yere girip yine ikili trabzanımı yapıyorum. Tepeye bir alıyorum. Bakın şunun tepesine de bir tane battım. Bir boşluğa. Bakın zincir çektiğim yerlere zaten birer tane trabzanla girdim. Bu şekilde bu sırayı devam ettiriyorum.
Tepeye bir aldım. 3 tane trabzanın tepesine yine 3 trabzan şeklinde battım. Tepeye bir aldım. Bakın arada zincir yok. Burada direkt tepesine batıyorum. Arada zincir olduğu için içinden geçirip bir trabzan yaptım. Tekrar tepeye batıyorum. Araya battım. Tepeye battım. Ve bunu artık sıra başına geliyoruz. 3, 4'e tamamladıktan sonra bırakıyorum burayı. Bakın. Birinci sıram, yani birinci oluşumum bu şekilde <clears throat> tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oluyor. 1, 2, 3 zincir çekip çeviriyorum. Bir önüne yine 4 tane buraya, 3, 4. 4 tanemi yaptıktan sonra 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 2 kez sarıyorum. Hemen devamındakine batıp 2, 2 yükseldim. 2 kez sardım yine. Bir atladım, bir ikinciye battım. 2, 2 yükseldim. Tığımda tutuyorum. 2 kez sardım. Bir atladım. Şimdi tek seferde çıkarıp 1, 2, 3 zincir çekip trabzanla devam ediyorum. Hemen arada atlamıyorum artık. Hemen dibindekine batıp buraya 3 tane trabzanımı yine konumlandırıyorum. Bakın. Bu şekilde modeli büyütüyoruz ve devam ettiriyoruz. Şunu da daha iyi anlatabilirim sanırım. Bakın yine hep aynı şey. Şuradayım şu anda. Böyle bu şekilde geleceğiz ve yine üzerine diğer sırayla ajurumuzu tamamlayıp sonra yine trabzan sıramızı geçeceğiz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım modeli beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.